Benim bir tane formülüm oldu. Bütün dünya hisse senetlerini takip ederken ne zaman likidite bol, o zaman al.
Aslında şirketlerin korkusu yüksek faizli kredi değildir.
Nakit akışı.
Nakit akışıdır. Bir kere bunu doğru tespit etmek lazım.
Zaten şirketleri götüren.
Altından konuta dönüş oluyor.
Onu.
Konuttan da kira yoluyla tekrardan bir servet kazanma yoluna gidiliyor.
Arjantin bile, ki biliyorsun Arjantin enflasyonda futbolda hiçbir zaman geçemiyoruz. Enflasyonda bu sefer geçtik.
Yatırımcının portföyünde hisse senedi olması lazım. Yoksa hiçbir zaman arzu ettiğiniz getiriyi sağlayamazsınız.
17 Kasım 2025 yeni bir yayında beraberiz. Ali Perşembe, Profesör Burak Arzova. Hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk. Sağ ol.
Ayağın tozuyla Amerika'dan geliyorsun.
Evet. Evet.
Kapanmalar, açılmalar, o konuda biraz bize bilgi verir misin? Çünkü tamamen kapandı deyince acaba her şey duruyor mu? Ne oluyor?
Evet abi, Amerika kapalı mı açık mı şu anda?
Evet, yani
<laughs>
Şu anda kapalı, saat 2:57.
açıldı.
Herkes uyuyordur herhalde. Yani New York saatine göre.
Peki nedir son gelişmeler? Onu biraz.
Valla öncelikle merhaba. Sizleri çok özlemişim. Yani Amerika'da tabii hükümet kapaması denilince hani bazen yanlış da anlaşılabiliyor. Her yer sanki kapalı, bütün devlet daireleri kapalı ya da işte çöpler falan toplanmıyor. Öyle bir şey yok. Yani bu kapalı olan durumda aslında işçi sendikaları paralar ödenmediği zaman, ödenmiyor çünkü yani onların maaş çekleri ödenmiyor çalışanların. Kendi çalışanlarının ya daha az çalışmasını istiyorlar ya da bazı işçi sendikaları hiç çalıştırmıyorlar. Ama devlet güvenliğini ilgilendiren alanlarda mesela hava kontrolörleri çalışıyorlardı. Ama sonuç olarak orada da işler bazı yerlerde yavaşladığı için çalışıyor ama daha az çalışıyor. Bazı büyük havaalanlarında tabii ki yığılmalar oldu. Yani nerede oldu? İşte Houston Havalimanı çok büyük bir havalimanı, orada oldu. Ya da işte ne bileyim JFK'de oldu. Ama diğer bazı yerlerde, daha küçük şehirlerde falan bu hiç hissedilmedi.
Bir de %10 kesti değil mi uçuşları hükümet daha sonra?
Kesti. Sonra o en son onu kesti.
Açıldı mı o?
Bugün yani dün akşam açılmış, ben de sabahleyin gazetelerden takip ettim. Şu anda bütün her şey normale dönmüş durumda. Tabii yığılmalar zaman içerisinde eriyecektir muhtemelen. Ama öyle çöp toplanmaması falan diye bir şey yok. Sonuçta bunu çok yaşadık. Yani geçmişte de çok yaşadık. Bu en uzunu.
Bu rekor olmuş. Bu en uzun olmuş.
Evet, en uzunu, en uzunu.
Zaten bir önceki rekorda birinci Trump dönemiydi.
Evet, birinci Trump döneminde. Burada neden böyle oluyor? Genellikle bu senatörlerin, Cumhuriyetçi Parti senatörleri ve demokratların karşılıklı olarak en çok birbirlerinden alıp verdikleri tavizlerin en çok verildiği döneme denk düşüyor. Burada da Obamacare'i kaldırmak istiyordu Trump. En büyük konu buydu. Ama şu anki gene gelen haberlere göre bu rafa kaldırılmış durumda. Çok aileyi etkileyebilecek, yani yoksulluk, gelir adaletsizliği, hani Amerika dediğimizde her şey çok yolunda değil orada da. Gelir adaletsizliği çok yoğun bir biçimde hissedilebiliyor. Dolayısıyla bu Obamacare'den yardım alan, destek alan çok fazla sayıda birey var.
Onu şu an için en azından rafa kaldırmış durumda gözüküyor. Bir de gene Trump'ın bir sözü vardı. Bu gümrük tarifelerine yönelik olarak her belirli aile gruplarına diyelim, yani geliri belirli seviyenin altında ki o da 100 bin doların altında kalan diye tahmin ediliyordu. Onlara 2000 dolar vereceğini söylemişti. O da şu anda rafa kalkmış durumda. Yani 2026'ya ertelemiş. Çünkü seçime girecek ertesi sene. Onun için unutulur diye düşünüyor muhtemelen şimdi verirsem.
Tarifelerin de bir kısmı rafa kalktı bu arada.
Ara seçimden
Tarifeler de rafa kalktı.
Gıda mıda.
bahsediyoruz.
Ara seçimden bahsediyoruz.
Ara seçimden tabii.
Ara seçimler çok önemli Amerika'da. İşte senatonun 3'te 1'i yenileniyor. 100 senatör var. 6 yıl görev yapıyorlar. 1/3'ü her yıl yenileniyor. Temsilciler Meclisi'nde tamamı yenileniyor. Ve o yenilenmeler de güç dengelerini değiştirebiliyor. İşte 3 eyalette hem belediye başkanı hem de valiler açık ara kazandılar. New York zaten geleneksel olarak böyle aykırı ya da değişik fikirli, evet, belediye başkanlarının rahat kazanabildiği bir yer.
Bayağı ses getirdi ama yani.
Ama New Jersey valisi tamamen Trump politikaları karşıtlığıyla kazandı ve görevine oturdu. Dolayısıyla hani bu bölgeler genellikle zaten demokrat olan bölgeler. Yani Florida'ya falan geldiğin zaman işler öyle gözükmüyor. Yukarıda kuzeyde gözüktüğü gibi yürümüyor orada işler. Ya da Texas'a gittiğin zaman oralar tam Trumpçı.
Tamam, şu anda açıldık. Şu anda her şey yoluna giriyor yavaş yavaş.
Yani açıldık derken onlar açıldılar.
Açıldı. Hani piyasalarda bu bir moral oldu.
<laughs> Evet. Bir moral oldu.
Şimdi Ali abi sana döneyim. Şimdi Fed karar verecek yılın son toplantısında.
Evet.
Veriler herhalde daha önünde daha çok veri olacak. Veri yoktu. Şimdi veriler gelmeye başlayacak.
Ya şimdi bu hafta bir veri bombardımanı olacak diye bekliyoruz ama şimdi açıldı kelimesinin şeyini hocam daha iyi bilir.
Ne diyorsun ona?
Ya açıldı, yarın her şey patır kütür akacak diye.
Estağfurullah.
Mesela en başında şey verisi gelmeyecek. Çünkü veri toplanmadı. İşsizlik verisi gelmeyecek.
İşsizlik verisi gelmiş.
Yani bu perşembe en önemli veri.
Ki en önemli verilerden biri.
Bu perşembe tahmin ediyorum şey gelir. Tarım dışı istihdam falan.
O gelecek.
Onlar gelecek gibi gözüküyor. Ama Fed karar verene kadar büyük bir ihtimalle işsizlik gelmeyecek. Ama buna birkaç gözlükle bakmak lazım bence. Şimdi verisiz hareket eden bir Fed var önünde, değil mi? Bu normal olarak şimdi insanların davranış biçimi nedir? Sen sisli bir yolda arabayla gidiyorken yavaşlarsın. Yani durmasan bile yavaşlarsın. Zaten bu şimdiki beklentilerde gözüküyor. %43'e düştü 10 Aralık'taki indirim beklentisi ki %90'lardaydı son durumda. Bir de karşıt taraf var. Şimdi şeyi gayet iyi biliyoruz ki Fed'in içerisi feci bir şekilde bölünmüş durumda.
Kaynıyor.
Kaynıyor tamamen. Yani Miran'ı çıkartıyorum. O zaten birinci dakikadan belliydi ne oldu.
O tabii.
Diğerleri de her kafadan başka bir ses çıkıyor. Başka bir argüman da yükseldi son zamanlarda. Çünkü hatırlıyorsan son iki indirimin arkasındaki esas motor şeydi, istihdam.
Yani Fed genelde şeyi öne çıkarıyordu. İki mandate'inden anası olan enflasyonu öne çıkarıyordu. Son iki toplantıda bozulan istihdam verileriyle şimdiki yükselen sesler artık düşen faizlerin istihdama da bir fayda etmeyeceği üzerinde.
Son tamamen.
Ya bunun bir kere çeşitli nedenleri var. Şimdi mesela Amazon acayip işçi çıkartıyor. Hükümetten çok çıktı. Artı Trump'ın göçmen politikası birdenbire o tarafı bozdu. Dolayısıyla insanlar, yani bu işi bilenler, düşecek olan faizlerin artık istihdama da bir fayda etmeyeceği görüşünde, tam tersi zarar vereceği görüşünde. Çünkü tam bir buna K yaklaşımı öyle bir şey deniliyor.
Evet, evet.
Düşen faizler zengine yarıyor. Çünkü varlık fiyatlarını patlatıyor. O varlık fiyatlarında da sahiplik genellikle yüksek gelirlerin olduğu için Amerika'da dünyanın geri kalanı gibi gelir adaletsizliği gittikçe şişiyor.
Doğru.
Yani zengin daha zengin oluyor. Fakir zaten %3 artık normal oldu. %2 hedefi. Şimdi Türkiye'deki bakış tarzı eskiden şeydi biliyorsun, yüzde olarak ne kadar tahminler şey oldu diye. Şimdi Amerika'ya bakarsam tahminler %50 şaşmış durumda. Yani hedefi %2, aslında %1 şaştı ama <laughs> nereden
Tabii, tabii, tabii.
Evet, tabii, tabii.
baktığına bağlı.
Yüzdelik olarak daha fazla saçma.
Şimdi %3 normal bir şey oldu. Dolayısıyla ben Fed'in hakikaten o içerideki kavga bakalım kimin hakimiyetiyle sonuçlanacak. Bana her türlü karar sürpriz olacak burada.
Evet, evet. Yani
Evet.
Hocam sen ne bekliyorsun FED'den?
istihdam konusu. Ben normal kendi planlarına sadık kalacağını düşünüyorum.
Yani sen ben
Yani o Fed'in açıkladığı projeksiyonlar çok önemli yol gösterici. En azından bana göre yani Powell görev süresi bitene kadar o projeksiyonlar önemli bir gösterge olacak. Ne dedi bize? İki faiz indirimi. Yani faiz tavanına baktığımız zaman biz hep orada aslında neye bakıyoruz? Büyümeye bakıyoruz, işsizliğe bakıyoruz, enflasyona bakıyoruz, bir de çekirdek enflasyona bakıyoruz. Dört veri önemli gibi gözüküyor. Ama bir de altta o projeksiyonların küçük olarak faiz tavanı var. O faiz tavanı da bize kaç faiz indirimi yapacağını ima eden nokta. Yani iki faiz indirimi yapacak. Şimdi yaklaşık 20 gün kadar, yani 20 küsür gün kaldı 10 Aralık'a. Dolayısıyla o kadarlık bir süre içerisinde şu anda oranlar çok düşük. En son Perşembe, Cuma günü %50-59'lar seviyesindeydi. O civarlardaydı. Şimdi bu tabii ki bu seviyelerde olunca yapabilir de faiz indirimi, yapmayabilir de düşüncesi var.
43-60'a indi hocam.
O kadar yani.
Bu dün gece itibariyle.
Ben onu takip edemedim.
bence o çok değişir ya hocam. Yani bu tabii değişir.
İşte onu anlatmaya çalışıyorum. 10 gün var.
Evet, çok değişecek o.
Oradaki şimdi bölgesel Fed başkanları bu hafta konuşacaklar. Onları takip edeceğiz. Onların söyledikleriyle beraber ben Fed'in kendi gördüğü projeksiyona uygun şekilde faizleri en azından iki faiz indirimini bu yıl yapabileceğini düşünüyorum.
Bunun hali hazırda yaptığı iki tanesini konuşmuyorsunuz.
Yok, hayır, hayır.
Bundan sonraki iki.
Bundan sonraki.
Yani bir tane yapacak şu anda işte Aralık'ta ve bitecek. Ondan sonraki sene bir diyorlar.
Şimdi büyüme hakkında bazı şüphelerim var benim. İki tane ayrı veriye bakıyorum.
Abi senin çok hep şüphelerin oluyor yani. Sen çok böyle her şey şüpheci yaklaşım.
Şüpheci bir şüpheci bir.
Ali abi genellikle şüpheci yaklaşıyor.
Evet.
Biz bayağıdır program yapıyoruz.
Agnostik olmanın <laughs> sorunları bu. İki tane ayrı büyüme verisine bakıyorum. Şu anda Amerikan GDP'si yıllıklandırılmış vaziyetiyle %1,6. Acayip bir veri var elimizde. Bu %1,6'lık yıllıklandırılmış büyüme oranının 2/3'ü şeyden geliyor. AI'dan geliyor.
Evet.
Yani sakat.
Evet.
Ama öbür tarafta biliyorsun şeyin real time GDP açıklıyor Atlanta Fed.
Evet. Oradan 4.
%4 şu anda. Ve bir kampta diyor ki şu anda Amerikan para politikası tarihinin en gevşek seviyesinde.
Öyle olduğunu ben de düşünüyorum.
Evet.
Çünkü
Yani burada bir daha faiz indirir mi?
şöyle, yani şunu düşünüyorum. Jumbo faiz indirimleri yapmamak için aslında bilanço küçültmeyi durdurdu. Dolayısıyla aslında o da bir parasal genişleme bir yandan baktığın zaman.
Evet.
Yani ben öyle diye yorumladım kendi adıma. Çünkü bir daralmaya gitmedi.
Evet.
Genel olarak piyasayı rahatlattı. Yani niye rahatlatır piyasayı? Ya önümüzdeki dönemlerde gerçekten bir varlık alımına ihtiyaç duyacaktır.
Likidite endişesi vardı.
Likidite endişesi vardır.
Evet.
Dolayısıyla bundan dolayı rahatlatır. Ya da önümüzdeki dönemlerde aslında bu kadar rahat hareket edemeyeceğini düşünür. O da var. O nedenle ben likidite endişesinin her zaman ön planda olduğunu düşünüyorum. Şirketler için de aynısı geçerli. Merkez bankaları için de aynısı geçerli.
Aynen.
Nasıl ki bol likidite zararlıysa biz onu farklı yönden görüyoruz Türkiye'de.
Evet. Evet.
Hemen likidite fazlalığı olduğu zaman dolara gidiyor para. Orada da likidite noksanlığı iflaslara, ani iflaslara götürebilir. Onun önlemini aldıklarını düşünüyorum.
Evet.
Şimdi memlekete geçmeden önce abi şu hisse senetleri ne diyor?
Likidite. Ya benim bir tane formülüm oldu.
Ne diyorsun?
Bütün dünya hisse senetlerini takip ederken ne zaman likidite bol, o zaman al.
Tamam.
Öyle değil mi hocam?
Çok.
Çünkü likidite tamamen hisse senedine akan bir şey.
Evet.
Likiditenin kısılması hisse senetleri için kötü. Şu anda hisse senetlerinde 3 tane problem var. Aslında bu problemler yeni çıkmış değil. Yani bunlardan likidite yok bunların içerisinde. Bir tanesi biraz önce bahsettiğim AI kısmı, yapay zeka kısmı.
Yapay zekanın
Rakamlara bakıyorum. Önümüzdeki 3 yıl içinde bu veri merkezlerine 3 trilyon dolar konacak deniliyor. Müthiş bir rakam bu. Acayip bir yatırım var. Bu arada da hangi şirket yapay zekadan para kazanıyor diye baktığınızda öyle o konulan paralara oranla kimsenin doğru dürüst para kazanmadığı gözüküyor. Bir de kazanacak mı o da gözükmüyor. Bir bu sorun var.
doğru.
Bir de GDP'nin 3'te 2'sini götüren bir likidite içerisinde. İkincisi değerlemeler. Yani tarihin en yüksek değerlemelerinde şu anda.
En yüksek değerleme.
Son 25 senenin en yüksek şeyini yaşıyoruz. İleriye dönük FK'lar 23.
Evet.
Ortalama olarak konuşuyorum. Müthiş rakamlar bunlar.
İnanılmaz bir rakam.
Orada hemen bir araya girebilir miyim? Yani sözünü bölmek için söylüyorum. Onların artık yeni normal olduğunu düşünüyor musun? Ben mesela bu yüksek değerlemelerin yeni normal olduğunu düşünüyorum.
Valla Nasdaq
Aslında yeni değil, bence normal. Çok affedersin.
teknoloji balonda da belki yeni normal gibiydi ama ondan sonra.
Ya şimdi şuna dönüyorum. Hocamın sorusuna yanıt vermek için. Şimdi ister istemez, istemesiniz de dahi .com'a çağrı yapıyorum devamlı olarak şimdiki şişmeye.
Evet.
Evet.
Çok güzel işleyen bir taktik vardı. Aylardır düşüşlerde al. Buy the dips şahane işliyordu.
Evet.
Her onu yapan para kazandı şu ana kadar. Şimdi değerlemeler ve FK'ların yeni normal olduğunu söylüyorsun hocam. Şuna dön bakın. .com 2000'de patladığında 2 yıl sürdü ayı piyasası. Nasdaq'ın .com zirvesini geçmesi 15 yıl daha sürdü ondan sonra. Oradaki şirketlerden bir sürüsü hiçbir zaman doğrulmadı. Daha da doğrulmamış.
Evet.
Mesela Cisco.
Evet.
Daha hala ama şimdi değerlemeye gelince Microsoft, Nvidia, Google, Apple
Evet. Ki o dönemin yıldızıydı yani.
7'si. Bu 7.
.com balonunda almış olsaydınız şu anda müthiş karlarla hala oturuyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Yani onlara bir şey olmadı. Ama bu ne kadar gidecek?
Evet.
Şöyle bir korkum var. Şimdi herkes acayip karda. Yani en azından Magnificent Seven'da acayip karda. Şimdi kardayken bir şeyi satmak, zarardayken satmaktan çok daha kolay. Dolayısıyla bir satış furyası başlarsa çok ciddi hareketler görebiliriz. Ondan insan ben çıkarım der.
Bir de bizim borsamız gibi değil. İnanılmaz düşebiliyor günlük, inanılmaz çıkabiliyor.
Tabii.
Acayip hareketler var.
Tabii %30 çıkıyor bir günde iniyor yani.
Tabii.
Volatilite çok yüksek.
Onun için yani bir dönemeçteyiz gibi geliyor. Burada Fed'in rolü büyük olacak. Oradan da korkuyor olabilirler.
Evet. Ya birazcık sanki o korku var. Ya ben onun için hani yeni normal gibi sanki bu düşün.
Evet. Aynen.
Bir de üçüncü şey demişsin.
Şimdi daha mantıklı.
İkinci
Üçüncü şey iki. Değerleme dedin.
Ve Fed'den şeyin 43'lere düşmesi üçüncü maddede Fed'in indirim olasılığının %43'e
Yapay zeka bir de Fed.
ha 43'e
Yani
düşmesi.
düşmesi.
Bu
Evet.
Fed'in daha az
üç şey
Evet.
indirmesi piyasaları etkiler.
Bu hafta birazcık belki bize ışık olabilir sanki gibi gözüküyor.
hisse senedi için evet. Bu hafta Nvidia'yı
Çünkü piyasalar
Nvidia'yı bekliyoruz çünkü.
bekliyoruz diye. Evet.
evet çarşamba akşamı Nvidia açıklanacak. Herkes onu bekliyor. Yani dünya piyasaları bekliyor. Bir de tabii ki piyasalar sen de ortağısın zaten.
Ben de ortağıyım Nvidia'nın. Bende de var.
Sen uzun zamandır ortağısın.
<laughs>
Bir de şöyle bir şey vardı. Yani sanki piyasalarda Aralık sanki cepte gibi bir fiyat, ekstra bir fiyatlama yapmıştı piyasalar. Şimdi yapmaması dediğin gibi o üçüncü madde devreye girer şimdi.
Şimdi teknik açıdan da söyleyeyim. Bu buy the dips çok güzel işliyordu. Çünkü hep sindire sindire ve küçük zikzaklarla çıkıyordu.
Herhangi bir uzamış seküler aşağı veya yukarı trendin sonunda volatiliteler artarsa, çünkü çok düşüktü volatiliteler.
Çok, çok.
Yani Dow Jones, S&P, Nasdaq grafiğinin çubuklarına baktığınızda böyle küçük küçük çubuklardı. Şimdi iyi bakın. Yani patır kütür oynamaya başladı.
Bayağı volatilite artmış tabii.
Evet.
Evet. Yani pis kokular geliyor.
Biraz sağlam oynuyor.
Bu düşecek anlamına gelmez. Ama yani
Tedbirli olmak
Sinyaller
bence
anlamına gelir. Tedbirli
biraz
şey arttı, riskler arttı.
olmak anlamına gelir. Evet.
Yani
riskler arttı son dönemde. Şimdi memlekete gelelim. Ben tabii normalde şeye bakardık ya, işte şirket bilançoları, işte sanayi üretimi falan. Şimdi de biliyorsun burada dava takvimlerine bakıyoruz. Duruşma var mı? Bir şey açıklanacak mı? Çünkü piyasa maalesef bizim piyasamız tamamen buna endekslendi. Siyasete endekslendi. Şimdi bu hafta fazla bir veri yok. Sadece Cuma günü açıklanan piyasa katılımcıları anketi var. Takip etmişsinizdir. İşte enflasyon raporu toplantısından sonra yükseldi. 31.77'den 32.20'ye çıktı. Yıl sonu enflasyon beklentisi. Kurda da çok az bir aşağı iniş var. Yani çok beklentiler 43,5 civarında.
bu piyasa katılımcılar tabii.
Piyasa katılımcılar değil.
Hane halkı %54,5
Hane halkı.
Tabii. Ha, bu sadece Cuma
bekliyor. Sanayi 36,5 bekliyor.
Bir de önümüzdeki yılın aynı ayı için beklenenler bunlar.
günü açıklanan. Tabii.
Yani yıl sonu beklentisi değil bunlar.
Evet.
Evet, yani onun için ya beklenti hala bozuk zaten, Merkez Bankası da bundan hiç memnun değil.
Evet.
Ne diyorsun abi bu, yani bu beklenti hala bozuk da bir düzelme ihtimali görüyor musun sen?
Ben peşinen söyleyeyim, hiç görmüyorum. Neden görmüyorum? Çünkü bu beklentileri toparlayabilmek kolay değil. Beklentilerde niye mesela bozuluyor? Biraz ona bakmak lazım. Mesela şimdi şirketlerle ilgili o gün toplantıyı sen yerinde seyrettin. Ben de televizyonda seyrettim. Ve Cuma günü de, yani bir hafta sonra da bu hafta Ekonomim Gazetesi'ne yazdım. Şimdi şirketlerin işte tamponu var deniyor, buffer deniyor. Her kelimenin aslında güzel Türkçemize Türkçesi var. <laughs> Ama yani o daha havalı oluyor herhalde. Tamponları var deniyor ya da şirketlerimiz işte yurt dışından borçlanıyor deniyor. Bu yeni değil. Yani bu yeni değil. Bizim şirketlerimiz en büyük korkusu şirketlerin aslında nakit likidite problemidir. Yani eğer likidite kesilirse şirket iflas edeceğini bilir. Onun için aslında şirketlerin korkusu yüksek faizli kredi değildir.
Nakit akışı.
Nakit akışıdır. Bir kere bunu doğru tespit etmek lazım diye düşünüyorum.
Zaten şirketleri götüren.
İki, eğer sen kuru sürekli olarak tutar ve ucuz hale getirirsen aslında baktığın zaman, yani şu anda ithalat da o anlamda artıyor. O zaman burada likidite kaynakları yoksa ve şirketlerin yurt dışı borçlanma imkanı varsa bu borçlanma imkanını kullanır herkes. Evet. Onun için bu bilinmez bir şey değil. Zaten kuru tuttuğun zaman bunun böyle olabileceğini tahmin ediyor olman gerekirdi. Bu sonuçla karşılaştığın zaman aa böyleymiş demen şunu verir bana. Demek ki şirketler kesimiyle yakın ilişki içerisinde değilsin. Bilmiyorsun. Şirketler kesiminin nasıl hareket ettiğini bilmiyorsun. Türkiye'de şirketlerin fakir, sahiplerinin zengin olduğunu bilmiyorsun demektir. Yani evet, model kuruyorsun, modelin içine değişkenler alıyorsun. Çok güzel. Ama realiteyle uyması gerekir kurulan modelin. Bir kere temelde şaşırmaması gerekiyordu Merkez Bankası yönetiminin. Bunu peşinden söylemek lazım.
İkincisi gene bence yanıldıkları bir konu var. Türkiye'de faiz getirisi bir servet etkisidir. Yani deniyor ki mesela başkan da söyledi. Uluslararası çalışmalarda böyle bir etki biz rastlamadık. Rastlamazsın tabii. Adamlar da senin kadar yüksek faiz ödeyen bir başka ülke yok.
Evet.
Ve çok uzun zamandır bu yüksek faiz ödüyorsun.
Karşılaştıracak bir şey yok.
Karşılaştırabileceğim bir şey yok.
Yok.
Türkiye'de de buna yönelik bir çalışma yapılmış değil. Ne var orada? İşte altın etkisi var. Altının servet etkisi var. Konut, işte İspanya örneği var. Amerika'da konut fiyatlarının arttığı dönem var. Bitcoin de var son dönemlerde ama faiz yok. Neden? Çünkü hiçbiri bu kadar yüksek faiz ödemiyorlar.
Ya bizim gibi faiz veren hocam 3-4 ülke var zaten. Başka bir yok.
Ya zaten bunlar da zaten o ülkelerin akademisyenleri yayın yapmak istedikleri zaman zaten yayınlatamıyorlar.
Dünyada yok ki.
Yani öyle bir orada da bir akademi mafyası da var yani baktığın zaman uluslararası literatürde. Dolayısıyla senin karşına çıkmıyor olması bundan dolayı.
Çok normal.
Ama bir servet etkisi var. Yani çok basit söyleyeyim. Ben yani şunu gördüm. Mesela altın bozdurup, onu da yazdım zaten. Ben altın bozdurup kimsenin kendi çevremde, bilmiyorum belki bizi izleyenler yazabilirler. Altın bozdurayım da seyahate gideyim diyene ben rastlamadım kendi çevremde. Altın bozdurup hac farizesini yapana rastladım. Bu çünkü ayrı bir şey. Yani orada biriktirmiştir. Servetini o şekilde korumuştur. Oradan hac için kullanmıştır. Ama altın bozdurayım da ben bu hafta gideyim Yunanistan'da yemek yiyeyim. Altın bozdurayım da Prag'a gideyim gezeyim. Ben bunu rastlamadım. Yani altından konuta dönüş oluyor.
Olur.
Konuttan da kira yoluyla tekrardan bir servet kazanma yoluna gidiliyor. Çünkü altın ve konut Türkiye'de kayıt dışı ekonominin kayıt altına girdiği en önemli iki alandır. Diğer ülkelerde böyle değil.
Girdiği kadarıyla.
Girdiği kadarıyla. Çünkü sen altın alırken gidiyorsun alıyorsun kuyumcudan, oradan buradan nereden alıyorsan ya da işte kapalı çarşıdan, kimse sana bu parayı nereden elde ettin diye sormuyor. Sonra sen onu bir gidip emlağa dönüştürdüğün zaman konuta orada kayıt altına alıyorsun. Hele bir de kira geliri elde ediyorsan oh sana ne kadar güzel katmerli, bir de vergisini de ödüyorsun sonra. O gelir artık vergisi ödenmiş bir kayıt altına girmiş gelir haline dönüşüyor. Dolayısıyla sadece servet etkisini bu ikisinden bakarak yola çıkarsak yanılırız. Onun için ben Merkez Bankası'nın kurgusunun yanlış olduğunu düşünüyorum temelde. Ve bir son söz bununla ilgili olarak da şimdi enflasyon verilerine baktığın zaman yani TÜİK'in enflasyon verileri herkesi geçtim. Herkesi geçtim. Benim realitemle örtüşmüyor.
Yok abi.
Yani ben bizim mahalledeki markete gittiğim zaman TÜİK'in açıkladığı rakamların hiçbirini ben bulamıyorum.
Satın alma gücü. Yok.
Böyle olduğu zaman da daha da düşecek.
Şimdi yeni versiyon da daha da düşecek. Evet.
Böyle olduğu zaman da tamam mı? Yani ben sonuç olarak kendime bir referans olarak TÜİK'i almıyorum. İş dünyası da almıyor.
İşte en son kullanıcı olan hane halkı da almıyor. Neden? Onlarınki çünkü karşılaştıkları rakamlarla ortaya çıkan bir enflasyon algıları var.
Evet.
Yani bence doğru iletişim doğruyu söylemekle olur ve doğruyla hareket etmekle olur.
Ama ondan çoktan vazgeçtik
Ya hocam bir sürü. Ya
Tabii.
ama bazı rakamlar doğruyu söylüyor.
Bazıları söylüyor.
Onlar konuşulmuyor. Hocam müsaadenle iki tane veri bana benim enflasyon görüşümü seninkiyle paralel yapıyor karamsarlıkta.
Estağfurullah.
Bir tanesi para arzı %40'ların üzerinde seyrediyor hala.
ben evet net.
Öbür tarafta neredeyse kredi hacmi 500 milyar dolara ulaştı.
Tabii.
Dolar olarak hesaplıyorum ben. Hani kimse kredi alamıyordu, ulaşamıyordu. Yani birileri alıyor evet.
Alan alıyor.
Hocam
Şimdi o zorlananlar KOBİ'ler. Yani teminat gösteremiyor ya da ne bileyim işte daha evvelden çeşitli vergi borcu oluyor, şu oluyor, bu oluyor.
tabii.
Onlar kredi alamıyorlar.
Bu alan
Zaten sezinli mi?
Problemi
alıyor kısmı demek ki bu
Alan alıyor.
alamam.
hükümetin iş yapış şekliyle bu enflasyonun düşmeyeceği.
Evet, evet.
Yani bu enflasyonla ilgili bir de şeyler gelişti artık. İTO'ya bakan var, işte ENAG'ı, TÜİK'i toplayıp ikiye bölenler var. Yani bir sürü formül hani yani.
Ya ben web tüfeği esas alıyorum. Bora Kaya'nın biliyorsun çok güzel bir web tüfesi var.
Evet. Onu çok alan var şu anda son zamanlarda.
Şunu keşfettim ben.
Ne oradaki son rakam hocam?
Sonuçta
TÜFE.
aynı yani sonuç şu, onu anlatacağım. Şöyle yıllık olarak baktığın zaman abi aylara bakma. Yani TÜİK aylarla ilgilenme. Çünkü hassas aylar var. Mesela işte yeniden değerlemenin hesaplandığı ay var.
Okullar başladı. Evet, evet.
Şimdi işte işçi ücretlerinin hesaplanacağı aylar geliyor falan. Bunlar da TÜİK daha farklı çıkıyor. Ama yıl geneline onu yediriyorlar. Mesela yıl olarak baktığında 3 aşağı 5 yukarı bu web tüfe, TÜİK ve İTO birbiriyle hemen hemen örtüşüyorlar. Yani çok benzer hale dönüşüyorlar. Ama aylık bazda çok şaşıyorlar birbirlerinden.
Çok şaşırıcı. Şöyle yapalım. Borsa ile kapatalım. Ya bir de tabii ki senin dahi olduğun altından altını birkaç cümle zaten izleyenler bunu bekleyecektir.
<laughs>
Ya şöyle baktım, biz borsa anlamında Mart'a kadar dünyayla paralel gidiyoruz. Çok iyi bir borsamız.
Hangi?
Mart'tan sonra 19 Mart ve sonrasında tamamen siyaset ayrıca, evet geçen Mart'ı konuşuyoruz.
Geçen Mart konuşuyoruz.
Çünkü hani getirilere baktığın zaman yani Güney Kore %75, işte Malezya 70, Brezilya 50, %50.
Sen kendini kimlerle kıyaslıyorsun İbrahim?
Evet, hayır bak gelişmişlere bakmıyorum. Arjantin bile ki biliyorsun Arjantin enflasyonda futbolda hiçbir zaman geçemiyoruz. Enflasyonda bu sefer geçtik. Ayrıca Arjantin bile %10 dolar bazında getirmiş. Biz %10 TL bazında getirdik ama dolar bazında %10 kaybettik. Ne diyorsun abi, yani bizim borsamızla ilgili biraz bir beklenti var ha.
Ama biraz sen cevabını verdin. Yani neye endeksliyiz?
Yani
Onun için bir tünelin ucunda hiçbir zaman bir ışık gözükmüyor. Yani ben doğduğumdan beri Türkiye borsası ucuzdur.
Öyle değil mi? Şu lafı kaç kere duyduk biz?
Evet.
Çok.
Şirketin sandalyesini satsan şey yapmaz.
Bazen sadece bir masa bir sandalye şirketler de var. O da ayrı Borsa İstanbul'da.
Tabii bir de o da <laughs> ayrı.
Evet, evet. Bir de tabii fonlar var, şunlar o konuşuluyor.
Orada bir şey yapmıyor.
Ya bir beklentin yok helal borsada.
Yok. Hayır.
Yok yani şöyle,
Senin var mı? Yani çünkü izleyenler gerçekten yorumlarda da görüyoruz. Yani artık hani borsa zedeler mi diyoruz gerçekten? Çünkü dünya bu kadar iyi giderken biz bu kadar kötü gittik.
ben Rafa Silva sendromu yaşıyorum.
Biliyorum hocam, biliyorum.
Yani amaçsız kaldık. Yani finansal piyasalarda hedefsiz kaldık. Yani nereye gideceğimiz belli değil. Nereye tutsan elinde kalıyor. Yani yatırımcı açısından baktığın zaman yani borsaya yatırıyorsun paranı, borsa yürümüyor. İşte altın bir parça gitti.
İyi gitti ama.
Faiz dediğin zaman evet yani reel getiri var gibi ama enflasyon reel getiriyi hangi enflasyonu aldığına bağlı olarak gidiyor.
Enflasyona gibi gözüküyor. Evet, <laughs> doğru.
Hayat inanılmaz pahalı. Enflasyon zaten bütün kazanımlarını alıyor gidiyor. Gençler açısından baktığında araba almak hayale dönmüş durumda. Konut zaten mümkün değil alabilmen.
Artık imkansız.
Yani işte ucuz konut yapacak devlet 500 bin tane başvuruları görüyorsun. Milyonlarla başvurular var. Yani müthiş bir konut açığı var aslında bir taraftan baktığında. Yani onun için böyle hani biraz benimki Rafa Silva sendromuna benzedi.
Bir soru sonra altında kapatalım. Şey soruyorlar, bu nasıl bitecek diye hep soruyorlar, size soruyorlardır. Ben de diyorum ki böyle bir dönem tarihte yaşanmamış ki. Yani bizim işte o nas ekonomi dediğimiz dönemi başka ülkeler denememiş. Onun için önümüzde bir rehber yok. Yani hani şu ülke şöyle yapmış da 3 sene sonra 5 sene sonra böyle bitmiş diye. Böyle bir rehber yok. Bilmiyoruz nasıl biteceğini. Ama bu yaşadığımız dönemin çok ciddi etkilerini şu anda enflasyonla ve satın alma gücü kaybıyla şu anda görüyoruz da.
Evet, bu sonuç. Bu sonuç. Geçmişte yaşadıklarımızın sonucunu yaşıyoruz.
Sonucu şu anda. Altın devam mı abi?
Şimdi şu lafla bitireyim deminki konudan. Hiçbir zaman bilmedik ne olacağını. Bu yeni bir şey değil. Piyasa bu eninde sonunda ve binlerce faktörden etkileniyor. Burada ister bireysel ister kurumsal olsun yatırımcının portföyünde eğer ister yabancı ister Türk hisse senedi olmazsa hiçbir zaman böyle şey rallilerini geçiyorum. Arada bir işte bir kahve patlar, bir altın patlar, gümüş patlar, onları geçiyorum. Onlara rast gelmediyseniz yatırımcının portföyünde hisse senedi olması lazım.
Kesin.
Yoksa hiçbir zaman arzu ettiğiniz getiriyi sağlayamaz.
Ya hocam
Ama dayak yiye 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 insanlar bu sefer aynı senin söylediğin gibi aslında yatırım aracı olmaması gereken yerlere, yani ikinci el araba.
Evet.
Yani böyle bir şey tahmin edilebilir mi?
Evet. Umutsuzluğa sevk ediyor.
Umutsuzluktan.
O problem zaten.
yani borsa tabii ki portföylerde hep olmalı. Zaten böyle bir istatistik de var. Yani yılın en iyi 6-7 günü kaçırdığın an zaten o getiri, yani o günlerde orada olman lazım.
Evet. Aynen öyle.
Altın devam.
Altın, o da aynı hisse senetleri gibi dönemeçte.
Soruyorlar.
Yani hem altın hem gümüş için konuşuyorum. Çünkü o büyük rallinin sonucunda hem volatilitelerin artması hem asabiyetin artmasıyla müthiş bir geri çekilme oldu. O geri çekilmeden sonra ortada bizim önümüze, ben sadece teknik olarak bir görüş bildireceğim. 3 tane senaryo çıktı. Bir yerden zıplama ve tekrar yeni bir en yüksekle devam etmesi. Bir yerden zıplayacağı zaten kesin ama ben zaten şey görüşünde değildim. Yani o 4388 zirvesi daha uzun bir süre tekrar test edilemeyecek. Orada bir inşa olması lazım. Bu birinci senaryo, geri dönüş ve tekrar yeni en yüksekler. Onu ben olası görmüyordum. İkinci senaryo en olası senaryo. Geri dönüşten sonra bir zıplama oldu. Şimdi tekrar bir geri dönüş oldu. Biz buralarda bu geri dönüş ve zıplamalarla 4388 altında vakit geçirmek zorundayız. Bence en olası durum bu. Üçüncü daha senaryo, karamsar senaryoda ilk geri çekilmede gördüğümüz en dibin tekrar test edilip bir yeni en düşük görme.
Tekrar tetiklenir. İşte ondan çok korkuluyor işte.
Bence ortası en yüksek olasılık.
Evet.
İkincisi üçüncüsü
Daha düşük. O zaman altın tutmaya devam ediyoruz.
daha düşük olasılık.
Hocam çok teşekkürler.
Sağ ol.
Ekleyeceğim bir şey var mı altınla ilgili?
Yok. El tutan altın bulsun.
<laughs> Hocam çok teşekkür ederiz.
<laughs>
O zaman bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Hepinize iyi haftalar, sağlıklı günler.